Herkese merhaba arkadaşlar. Tanem TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Büyükanneden Kaçış oyununu nasıl oynanıyor onu göreceğiz. Ben de ilk kez izleyeceğim arkadaşlar. Tanem kendince oynuyor, takılıyor ödevlerini bitirdikten sonra. Ben de ilk kez izleyeceğim, merak ediyorum. Bakalım nasılmış?
Başlıyorum.
Evet, oyun başlıyor, Büyükanneden Kaçış. Bu arada arkadaşlar kullanıcı adımız Tanem TV 2V ile.
Ay kediler çok tatlıydı. Anne bunlar lollipop mu? Toplu iğneler mi?
Ben de sana onu soracaktım. Bunlar lollipop'a benziyor Tanem.
Bence lollipop.
Rengarenk. Lollipop değil mi? Diğer kullanıcılar arkamızda tabii. Önümüzde de birileri var.
Evet. Ay şu adam çok komik gözüküyor.
Burada amacımız büyükanneden kaçmak mı Tanem?
Evet. Ya dişler iğrenç ya.
Bunlar ne böyle arkadaşlar? Ay, iğrenç kokuyor gibi.
Takma dişi.
Sarımsaklı köfte mi yediler? Ne yediler? Mantı mı yediler bunlar? Kadının dişleri herhalde. Banyoya mı dizmiş? Ay böyle iğrenç bir şey beklemiyordum ya. Bu nasıl bir oyun? Hepiniz çok seviyorsunuz. Neyini sevdiniz bunun? Ha, sizi gidi sizi.
Ya yanlış yere girdim. Burada değilmiş.
Neresi burası Tanem?
Labirent. Heh işte buldum.
Yalnız kırmızı şapkamız da çok güzel. En sevdiğim renk.
Evet. Ne oluyor ya? İşte.
Burada görevimiz yüklendi herhalde.
Anne bunlar lollipop mu ya?
Kayıt ediyoruz. Lollipop. Kıyafetler asılı. Neresi burası böyle?
Anne iğne var o zaman bunlar toplu iğne.
Bu kadın terzilik falan mı yapıyor?
Vallahi hiç anlamadım ben de. Bizi mi yakalıyor, terzi mi işletiyor anlamadım.
Bu ipler nedir böyle? Ay ne kadar güzel. Rengarenk ipler, örgü ipleri.
Ay evine de ne yerleştirmiş ya.
Aa, çok tehlikeli bir yere geldik arkadaşlar. İnanmıyorum. Onların arasında kalırsak ne olacağız? Ölecek miyiz? Kesilecek miyiz Tanem?
Evet ya anne.
Ay çok fena bu yer burası. Kesin. Aa, kurabiyeler var. Çok güzel görünüyor.
Ben kurabiyeyi çok severim.
Burada ne demek istiyor? Şekeri yedim, kurabiye yedim. Ondan sonra dişlerim leş gibi mi oldu diyor.
Slime.
Wow, slime'lar, rengarenk slime'lar var arkadaşlar.
Çok seviyorum ben slime'la oynamayı.
Nereye geldik?
Anne, ay şuna bakar mısın?
Oo, sosisler, salamlar. O ne? Roblox kafasından bir sosis yapmışlar.
Öldüm.
Nasıl bir yer burası böyle Tanem?
<laughs>
Ay! Tüm fast food yemekleri orada. En faydalı şey yumurtaydı. Bu kadın yumurta harici ne yiyor böyle?
Bilmem.
Var dökülmüş böyle çikolatalar. Yine görevimizi kaldığımız noktayı belirledik.
Öldüm.
Öldük mü yine? Yine mi öldük tanem?
Evet.
Bana hava attım, başarıyorum, çok iyiyim dedim. Nasıl ölüyorsun? Nasıl ölüyorsun?
Ya anne ne yapayım? Yine öldüm.
Ah tanem ah. Ay çikolatalar çok güzel görünüyor. Un var, yumurta var.
Gerçekten canım çekti ya.
Ay tanem.
İnşallah yumurtaya değmeyiz.
Ne yapıyor bu şimdi?
Heh. Yemek yapıyor herhalde, anlamadım ben.
Kurabiyeler de çok güzel görünüyor. Of.
Evet.
Bir an önce kaçmamız lazım. Bir an önce. Hadi tanem, hadi hadi çabuk.
Tamam anne.
Şu kapıdan çık bakalım.
Ya ben bunun... Acaba öl...
Aa evet evet evet.
Heh işte.
Aa, yerde ateş mi var?
Bunlara herhalde ateş var.
Nerenin üzerinden geçiyoruz? Evet. Kayıt yerini hallettik sanırım bunu da.
Evet hallettik.
Bir şeyler soruyor o. Ne öyle? Yine mi iple? Aa, ölmüşüz sanırım.
<laughs>
Tanem nasıl öldük gene ya? Tanem ya.
Ya tamam anne, bir dakika da şunu.
Ay çok heyecanlandım arkadaşlar. Nasıl bir oyun bu böyle?
Ya burada ben çok korkuyorum arkadaşlar. Her an ölebilirim.
Aa, büyük annenin ipliklerinin şişleri burada. Onlarla, evet, onlarla örgü
Herhalde bu toplu iğne.
toplu iğne mi? Renkli uçlu. Aa evet, haklısın, hiç düşünmemiştim tanem bunu.
Öldüm.
Yine mi öldük?
Evet.
Sen en son kaydetmemiştin tabii yerini.
Kaydettik.
Evet, hadi bakalım.
Aa.
Aa, düştük mü?
Heh. Yok düşmedik.
Evet. Çok heyecanlandım. Ay çok kızgın bir büyük anne var burada tanem.
Anne bu kurabiyeleri tükürmüş mü ya?
Bence kusmuş olabilir, kurabiye çıkartmış ağzına.
İğrenç.
Yalnız çok ürkütücü görünmüyor mu büyük anne gerçekten?
Ya içine mi girdin ya? Hiç sevmiyorum.
Ay içine mi girdik? Dur dur dur. Sıkı tut düşmesin tablet.
Iy, ya, ay inanmıyorum, bu kadın neler yemiş arkadaşlar, iğrenç görünüyor.
Kurabiye, insan, salam, sosis.
Ay, iğrenç bir midesi var. Hepsini doldurmuş midesini. Gerçekten kokularını hissetti beynim.
Acaba burada hangisi?
Ay, sağdakine geç.
Heh, işte. Yaptım.
Of, bunlar ne? Kanlar herhalde bunlar. Fokur fokur kaynıyor. Kanlar bunlar tanem.
<laughs>
Nereye düştük biz tanem?
Ya.
Nereye düştük biz tanem?
Şu anda kemiğindeyiz. Kemiğinden yukarı.
Omuriliği mi burası? Kemiğinin üstünden tırmanıyoruz. Nereye çıkıyoruz? Ağzından mı çıkacağız? Ne yapacağız tanem biz böyle?
Yok. Ya en sevmediğim yer. Hayır hayır hayır. Ölmem ölmem.
Ölmek istemiyorum.
Ha, öldük.
Yine mi?
Hayır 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 hayır.
Tanem mi?
Oh.
Evet.
Yaptık.
Başardık.
Bakalım şimdi nereye gireceğiz. Bitirdik.
Gerçekten mi?
Evet.
Başardık mı? Nereye gidiyoruz? Yine kaydettik görevimizi. Arkadaşlar ben ilk defa Roblox'u izledim. Tanem inşallah bunları çok oynayıp derslerini ihmal etmiyorsundur, değil mi?
Ya.
İyi bakalım, güzel oynuyorsun.
Molalarımda oynuyorum.
Güzel oynuyorsun. Aferin sana, tebrik ederim. İlk başta sıkıcı gibi geldi ama sonra bayağı heyecanlı olmaya başladı görevleri yaptıkça. Bundan sonra diğer oyunları da oynarsın, ben de izlerim. Ben de öğrenmiş olurum.
Anne belki hapishaneden kaçışı oynarız.
Tamam, hadi bakalım. O zaman şimdilik ödev vakti. Bize müsaade.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.